Saçıma bakma sürekli beni gel.
Pardon.
<laughs>
Ben de cevap vermek istiyorum.
Benim de psikolojim bozuk. <laughs>
Money, money, money.
Nasıl bir mashup bu?
Çok iyi bir mashup değil miydi bu arada? Hayır değildi.
Ama Deniz deyince her şeyin bedeni değişiyor.
Doğru.
Neyse bunu geçelim ya. Yurt dışından böyle şeyler geliyor. Başka halk oyunları oyuncu.
Farklı ülkelerden.
<laughs>
Gelmez. Daha tatlı. Sınıftaki bir ayı, çok affedersiniz, <laughs> cupcake'lerin üstüne oturmuş. Diyor.
Şimdi.
Zor. Bayağı. Evet, hazır mısın?
Hazırım. Önce intro yapmıyor muyuz?
Ya acıktım ya.
Oha, yeni akşam yemeği.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Çok uzunca bir süredir yoktum ama Derin ilginç bir şekilde iki bin yirmi ikinin ilk gününde dedi ki bana, abla hadi bir video çekelim. Biz Derin'le daha önce bir soru cevap videosu çekmiştik.
Hı hı.
Ve onun şimdi ikincisi geliyor. Sizler Instagram üzerinden Deniz Esensu şuraya yazın. Ve Derin Esensu, onu da bırakayım. İsteyenler Derin'i de takip edebilirler. Bize gönderdiğiniz sorulara böyle bakmadık. Önceden hazırlanmadık ki daha random olsun, daha samimi tepkiler verelim diye. Hazırsan okuyalım.
Başlıyoruz.
İlk soruyu okuyorum. Oğlunuz Osman bekar mı? Ay, hiç bizi tanımayan biri de ne diyecek? Ne oluyor diyecek.
Evet, e, oğlumuz kedimiz Osman oluyor bu arada. E, bekar şu an için ama bir ilişki düşünecek kadar bir e, şey.
Üreme kabiliyeti yok açıkçası, o yüzden.
Üreme kabiliyetiyle ilişkinin ne alakası var? <laughs> Yani <laughs> hayır, bekar ama ilişkiye hazır değil.
Sıra.
<laughs>
Diyorsun. Tam bir kaynana, ben size söyleyeyim.
Ya şimdi burada bir önceki videoda cevapladığımız çok fazla soru var, o yüzden. Şu köşeden ya da o köşeden e, ilk videoyu izleyerek onların cevaplarına ulaşabilirsiniz.
Şuradan. Evet, onları tekrar tekrar cevaplamıyoruz. Birazcık farklı değişik sorular olsun istedik. İyi ki kardeşim var dediğiniz anlar var mı? Var. Her Allah'ın günü.
Aa, mini.
Gerçekten. Yani zaten bu arada hani böyle her zaman da hayatımızın içinde değiliz ya. Çok da aşırı bir iletişimimiz yok bizim. Özellikle İstanbul'dayken. O çünkü sınava hazırlanıyor. Benim bayağı yoğun böyle bir tempom var, iş hayatım. O yüzden hani acayip görüşemiyoruz ama hani kalbimin bir köşesinde ben iyi ki bir kardeşim var diyorum. Yani ne zaman arasam mutlu oluyorum.
Ben de.
Genelde o arıyor. <laughs> Ben birazcık galiba e, hayırsız bir ablayım.
Doğru.
Ama
Benim ama an olarak söylemek gerekirse bence ben genelde işte ağladığımda falan başvurdum. Saçıma bakma sürekli beni gel.
pardon. <laughs>
<laughs> Ben genelde ağladığımda falan hep Deniz'i arıyorum. O moral motivasyon zaten hepinizin bildiği gibi çok iyi.
Hayır evet.
Ailede kimsenin yapamadığı şeyi yapıyor bence. Ee, onun dışında genel böyle kız kıza konuşmalarımız bence en iyi anlarımız falan oluyor.
Aa, evet. Evet.
Aramızda kaç yaş var?
Üç buçuk.
<laughs> Üç, üç buçuk yaş var aramızda.
<laughs> Deyip onu göster. Ya üç buçuk dört işte.
Kitap önerir misiniz denmiş.
Hadi sen öner. <laughs>
<laughs> Kitap önereyim.
Yani ilk sen öner.
Benim en sevdiğim kitap yani okulda okuduktan sonra Catcher in the Rye oldu. Ama Türkçesi Çavdar Tarlasındaki Çocuklar olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ama ben İngilizcesini okumuştum. O yüzden Türkçesi de aynı edebi zevki veriyor mu emin değilim.
Çok iyi. Ben de şey tavsiye ederim. Koku. Çok güzel bir kitap. Eşsiz bir kokumuz var ya. O kokuya sahip olmayan bir insanın öyküsü ve koku bulmaya çalışıyor. Onun psikolojik bunalımlarını, bütün o yaşadığı travmaları vesaire işliyor. Güzel bir kitaptı. Kaç yaşındasın?
on... Sen bu videoyu atana kadar on dokuz olurum büyük ihtimalle. Bir aya atar mısın?
Ay bir ayda mı atarım? Çok, çok yavaş editliyorum.
Bilmiyorum, şu an on sekizim. üç Şubat doğum günüm. Ha, burcum da çok sorulmuş. Kova burcuyum. üç Şubat doğum günüm. Video atıldığında umarım on dokuz yaşıma henüz <laughs> atmamış olurum. Biraz hızlı derdim.
on dokuz olacaksın.
on dokuz olmak üzereyim, evet. Boyumuz çok sorulmuş.
Ben de cevap vermek istiyorum.
Ve sen
Ben de arkadaşlar sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan dokuz doğumluyum. yirmi iki yaşındayım. Bu sene Haziran ayında yirmi üç olacağım. İyi, büyüyorum.
bin dokuz yüz doksan dokuz demek çok havalı geldi kulağıma birden.
Sen iki bin üç. Bence iki bin üç de güzel.
Değil mi?
bin dokuz yüz doksan
Ha, benim doğum günüm güzel. sıfır üç sıfır iki iki sıfır sıfır üç olması. Ha, böyle yazılınca çok güzel gözüküyor.
sıfır üç sıfır iki iki sıfır sıfır üç. Aa evet.
Yeni mi fark ediyorsun? on dokuz yıl oldu Deniz.
Yo. Doğru söylüyorsun.
Evet.
<laughs>
Ee, boyumuz sorulmuş, boylarımız.
bir yetmişim ben.
Ben de bir yetmiştim en son.
Ne?
Ne demek ne? Ayağa kalkıp göstereceğiz mi şimdi? Kapışıyor muyuz?
Hadi kalk.
Kalkalım. Nasıl sığacağız kameraya sana?
Bu arada gerçekten <laughs> şuraya çeviriyor. <laughs> Hadi gel, gel, gel.
Değil. Hayır ya, bir, bir ara edit. Hayır hayır değil.
<laughs> Gel, gel.
Sonra editlersin onu.
Ay çok susadım ben ya.
Biraz böyle
Ekler getireyim mi?
susamışsın Deniz.
<laughs>
<laughs> Kardeşin senden daha iyi bir lise kazanmış. Sence de öyle mi?
Tabii ki öyle arkadaşlar. Yani kız Türkiye birincisi oldu. Ben Türkiye on üç birincisi oldum.
Ya.
Aramızda on iki bin dokuz yüz doksan kişilik bir fark var.
Ama arada sınav değişti falan filan çok şey oldu.
Ha ben zeki değil miyim? Bence zekiyim.
Çok zeki.
Değil mi? Ama onun kadar disiplinli bir şekilde, iradeli, azimli bir şekilde çalışmıyordum. Ee, hala da aramızda o fark var. Yani ben hala çok daha rahat, çok daha kendimi az kasarak, e, psikolojimi çok daha iyi koruyarak hazırlanıyorum. Bana yeteceği olsun. Çok da mükemmel derece yapmama gerek yok diye hedefliyordum hep. Derin acayip iyi çalışıyor ve çok zeki.
Ben? Evet ama Deniz'in dediği gibi benim de psikolojim bozuk. <laughs>
Hani öyle diyor ya?
Ne bileyim, kendini öyle açıklayınca.
Ama stresleniyor, doğru.
Bu kadar çok şey adamda çok fazla baskı yaratıyor doğal olarak.
Ama gerçekten Türkiye birincisi bu arada.
Olur o kadar.
Önceki videonun başlığı zaten buydu bu arada, çok komik.
Evet. <laughs> Ne oluyor be?
<laughs> Gerçekten.
Tamam, yeni soruya geçelim.
Galiba akrabalarla görüntülü konuşma yapıyor ailemiz.
Yeni yıldan beklentilerimiz neler?
Ben yeni yıldan ne bekliyorum? Para, para, para. Money, money, money.
Nasıl bir mashup bu?
Çok iyi bir mashup değil miydi bu arada?
Evet.
Hayır değildi. Ee, arkadaşlar ben bir kere motivasyon bekliyorum.
Ne bekliyorsun? Para başka.
Yani böyle bir şeyler...
Sen de motivasyon bekliyorsan diyecekler. <laughs> Biz ne yapalım?
Hayır ama öyle değil. Yani terzi kendi söküğünü dikemiyor. Arkadaşlar gaza gelmem lazım. Mesela bir videoyu çekiyorum. Editini yapmam iki buçuk ayımı alıyor yani. Hatta bir, bazı videoları ay üstünden bir yıl geçti bunu çekeli deyip sildiğim oluyor.
Ya yazık ya.
<laughs> Gerçekten.
Bu da öyle olmaz inşallah.
Yapacağım işlerin üstüne düşebilmek istiyorum ve tabii ki mutluluk, sağlık, huzur, ilham. Bunlar.
Ee, ben e, psikolojimin düzelmesini <laughs>
Ya aşkım böyle deyip durma ya, ne alaka?
Yok, o kadar psikolojim bozuk değil, o kadar daha ama yani biraz daha böyle kendimi mental açıdan rahat hissedebildiğim bir dönemi çok isterim bu yıl.
E, gelecek zaten.
Aynı şekilde işte bu yıl üniversite sınavına gireceğim, mezun olacağım. Çok yeni başlangıçların yılı benim için. Yeni üniversitem, yeni arkadaşlarım falan.
Ay.
Belki yeni bir şehir. Hiç belli olmaz, yeni bir yurt falan.
Ay be.
Her şey böyle yolunda gitsin. Huzurlu, sağlıklı, mutlu, stressiz bir yıl. Şimdi ben bana dair birkaç soru buldum. Onları bir cevaplayayım hemen.
Sana dair.
Hızlı hızlı geçelim diye düşünüyorum.
Bensiz.
Şu an ne yapıyorum, sınava girdim mi gibi. Hayır. on sekiz on dokuz Haziran iki bin yirmi iki günlerinde ben de Y K S'ye giriyor olacağım. Bakalım. Ee, çalışıyorum hala. Bir yaklaşık altı ayımız falan var.
Çok iyi.
Ee, hedeflerim falan sorulmuş. Yine tekrar edeyim. Tıp istiyorum. İstanbul'da istiyorum mümkünse. Bir de yurt dışı planımın olup olmadığını da gördüm birkaç kere sorulduğunu. Yani üniversiteyi Türkiye'de okumayı planlıyorum tıp eğitimi olduğu için ama yüksek lisansı olabilir ya da işte başka dereceler için daha çok hakim değilim onlara ama yurt dışına kesinlikle bir ara gitmeyi isterim. Geçelim, bu reklam arası gibi oldu.
Beraber bir şarkı söyler misiniz?
Hayır, söylemeyiz, bilerek okumadım.
Tabii ki söyleriz arkadaşlar.
<laughs>
Ne falan diye.
Hayır hayır, bizim, bizim bir şarkımız var, ne? Ne var?
Annem, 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 annem.
Ne var? Ne var?
Arkadaşlar bazen
Ama bu bitmiyor.
şarkı sözleri iki bin beş yüz defa annem demek üzerine. Ve genelde mesela ne zaman, ne zaman yapıyoruz ki bunu?
Dertli günlerimiz <laughs> ne bileyim.
Dertlendiğimizde falan mesela derinle ya da çok özleştiğimizde ve birbirimize sarılıyoruz.
Özleşmek.
Sarıldıktan sonra böyle bir tarafı bir tarafı bir tarafı <laughs> sallanırken annem, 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 annem.
Ne var? Böyle bir şarkı var mıydı acaba ya?
Vardı sanki.
Şazamlasınız hemen bulursunuz. Çok iyi söyledik. <laughs> Ben senin eşyalarını gizlice kullanınca çok sinirlenir misin?
Sen benimkileri kullansan hiç sinirlenmem.
Ama gizlice kullanacakmışım.
E, kullan. Ben
Yalnız ben bir şey gizlice kullanırsam hiç çaktırmam. kırk yıl anlamaz. Belki kullanmışımdır.
<laughs> bir de safımdır ben biraz. Öyle çok anlamam.
Evet. Ben de o kadar sinsi değilim yani. Niye kullanayım gizlice?
Evet.
İzin istesem verir.
Söylersin.
İs- vermezse yine alırım. <laughs>
Hayır. Ben diyelim ki kullandı ve gizlice kullandığını fark ettim, sinirlenmem. Mesela ben şurada uyurken benim makyaj malzemelerini kullansan.
Ama yani makyaj malzemesini...
He, ama makyaj malzememi gizlice alıp kullanırken yere düşürüp kırsan o zaman e, evet biraz sinirlenebilirim.
Ne mesela böyle... Hı.
Ama Derin çok sinirlenir. Ben ondan habersiz bir şeyini giyeyim.
Ya evet ya. Ya insanlar bunun yüzünden beni böyle paylaşımcı olmayan, e, cimri falan gibi gereksiz sıfatlara bürüyor.
Bitmiştir yani.
Annemin sesi geliyor mu sence kameraya?
Bence şu an annemler bizden daha gür.
Her neyse.
Ya aslında paylaşımcı biri.
Evet ama insanlar bazen e, beni böyle <laughs> aşk olsun ya.
Miş öyleydi acaba, ben göremedim.
Böyle cimri falan işte ne
Aşkım cimri değil de paylaşımda bulunmayı sevmeyen biri olarak lanse ettim ben seni.
sağ olasın.
Evet.
<laughs>
<laughs> Biraz öyle oldu. Bana karşı öylesin ama. Bir de şey var arkadaşlar benim...
Ya o hayır bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Bir dakika, ben buraya bir girmek istiyorum.
Hayır önce ben bir şey söyleyeceğim bak.
Ben ondan büyük bedenim, tamam mı? Özellikle alt bedenim arkadaşlar. Benim biraz daha büyük bedenim. O yüzden onun taytlarıdır, eşofmanlarıdır. Bir şeyini giyersem mutlaka e, esnetiyorum.
Ya evet ve bu giymemesi için çok mantıklı ve geçerli bir sebep yani ya. Mesela ben onunkileri giydiğimde içinde küçücük bir şeyin geri çıkarttığımda hiçbir şey değişmiyor.
Haklı.
Ama Deniz giyince her şeyin bedeni değişiyor.
Doğru.
<laughs> Böyle deyince de sana çok hani balina muamelesi yapıyormuş gibi olmasın ama yani bir dönem böyleydim.
Yok ama Allah için. Yok, ben fiziğimi severim. Güzel bir fiziğim olduğunu düşünüyorum ama ona göre birazcık daha şeyim yani. Balık etliyim.
Ne güzel işte. Neyse bunu geçelim ya. En garip yeni yıl anımız. Yeni yıla böyle olaylı bir girişimiz oldu mu hiç? Aa, Deniz bir kere piyangodan e, şey on bin lira kazanmıştı. Hatırlıyorsun.
Ne?
<laughs> Şaka. <laughs> Hayır olmadı böyle bir şey ama.
Aşkım gerçek zannettim. Annemlere gidecektim. Niye haberim yoktu? İnşallah dolar almışsınızdır. Dolar üçgen falan kazanmış olabilir.
Eskiden de çıkıyordu piyango biletlerine ama beş on T L bir şey. Hiç almıyorduk onları.
Ben yo.
Ne oluyordu onlara?
Neydi? A'la başlayan bir şey var. Aborjin değil kesinlikle.
<laughs> Ooo, kürtajın İngilizcesi değil.
Aborjin.
<laughs> Hayır.
Manyak mısın?
Hayır.
Malezya'da özellikle yaşayan bir grup şey o.
Hayır. Aa, o şey. Sofya'nın ya.
Ee, evet. Anlatalım mı?
Şu an insanlar anlamıyor hiçbir şey.
Anlatalım mı? Anlatalım ya.
Anladın mı?
Sorulardan kesin vardır. Bir anı mesela anlatalım şimdi size. Kaçıncı sınıftaydık?
Ha, ben başını hatırlıyorum. Ben dörttüm.
Ben kaç oluyorum? Yedi. Evet.
Öyle bir şey. Sekizdim.
Yani biz ortaokuldayken, ben Derin ilkokuldayken bizim okulun yirmi üç Nisan özelinde böyle.
Halk oyunları gösterisi festivali oluyordu. Onun için de yurt dışından böyle şeyler geliyor.
Evet. Farklı ülkelerden.
Başka halk oyunları oyuncu. <laughs> Her şeye böyle farklı ülkelerden ya. Diyorum ki yurt bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Ayşe o kadar tiki gibi mi konuşuyorum ya?
Yurt dışından diyorum, ben <laughs> açıklama farklı ülkelerden. <laughs> Aynen. Yurt dışından Kuzey Türkiye'den geliyorum.
Kuzey Türkiye ne? Of rezalet. Hayır ama yurt dışından diyorsun yani. Başka ülkeler olduğunu belirtmemiz gerekir diye düşündüm. Mesela Malezya ne alaka yani? Şimdi yurt dışı dediğimde Malezya aklına gelir mi? Gelmez. <laughs>
<laughs> E işte Malezya'dan böyle şey oluyor, hani kaydoluyorsunuz, adınızı bir listeye yazıyorsunuz hani
Ya bence boş ver, bu açıklamayı <laughs> niye yapıyorsun ya?
kaydettiğinizi <laughs> bilmiyorum.
Sürecin usulünü niye anlatıyorsun?
Bizim evimize de e, Malezya'dan Sofyania diye bir kız gelmişti. Yaklaşık bir hafta kadar bizde kaldı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, Sofya Nira Emira.
Emira. Öyle bir şey. Adını tam telaffuz etmeyi bilmiyoruz.
Çok tatlıydı. Böyle minicik bir kızdı. Saçları böyle küttü, kısaydı, gözleri kocamandı böyle. Ve o mesela bir aborjindi.
Hı hı.
Malezya'da ben bir aborjinim diye anlatıyordu. Bizim yaptığımız yemekler, hatırlıyorsun değil mi?
Hı.
Kebapçıya götürmüştük onu.
Evet, onu hatırlıyorum.
Yani böyle Türk mutfağıyla tanışsın diye. Fındık lahmacunu çok sevmişti. Onu hatırlıyorum.
Evet, onu hatırlıyorum.
Ona birkaç tane daha fındık lahmacun söylemiştik. Hiç unutmuyorum. Çok tatlıydı. Urfa kebabı biraz sevmişti.
Evet.
Ezmelerimizi falan çok sevmedi. Onların yanına şey koymuşlar bir sürü. Noodle. Hazır noodle'lar.
Ya evet.
Biz on hazır noodle'larla zaten Sofya Nira Emira sayesinde tanıştık.
Evet, ilk evet.
Kızın noodle'larına konduk derin.
Bizim İngilizcemiz o zamanlar çok zayıftı ve o İngilizce bilmiyordu. Ve biz tamamen resim çizerek falan anlaşıyorduk.
Evet.
Hatta şey hatırlıyorum, ilk gün geldi işte servise bindi bizle beraber. E, Deniz şeyi sormak istedi. Hani acaba chopstick'le mi yiyorlar yoksa çatal bıçakla mı yiyorlar Malezya'da diye.
Ya evet.
Bunu hani işte e, fork, knife falan bir şeyler demeye çalışıyor ama hani anlatamıyordu. Kız da anlamıyordu yani.
Anlamıyordu.
Sonra Deniz çizmişti işte chopstick mi şey mi diye. Kız da böyle işaret etmişti.
Bu mu falan diye soruyordum böyle.
Evet evet. Full öyle iletişim kurmuştuk. İlk geceler falan korkmuştu bayağı. Biz aynı odada uyuyorduk.
Çok tatlıydı ya.
Bir sürü de hediye getirmişti bize. O çok güzeldi.
Aa evet.
Böyle anahtarlıklar, defterler falan.
Evet, sonra ailesi bize ulaşmıştı onun. Mutlaka bekleriz falan demişlerdi. Kızımızı çok iyi ağırladın demişlerdi. Ben geçenlerde gördüm bu arada Sofya Nira'yı Instagram'da.
Evet. Hangimiz daha sinirli?
Sen ya. Çünkü ben ben mesela ergenliğimin artık sonlarındayım.
Olabilir.
Sen daha en zirve noktasındasın. Çok hızlı parlayabiliyorsun kendini.
Çok iyi.
<laughs> Evet.
Benim gözlüklerimin numarası sorulmuş.
Sonra sadece derine geliyor bu arada. Ben de kendimkini söylemek istiyorum arkadaşlar.
Evet gel.
Benim de gözlüğüm var.
Önce sen söyle çünkü ben çok et.
Ama takmıyorum. Gözlüğüm var ama takmıyorum.
Sen Almanya'da gözlüğünü bırakman peki?
Mustang'li bir de çok iyi bir gözlüktü. Bana da çok yakışıyordu biliyor musun?
Nerede bıraktığını hatırlıyor musun?
İsviçre'de, minibüste.
Hayır. Arabada böyle şoför koltuğunun arkasında kesecikler falan oluyor ya, oraya koymuştu. Neden bilmiyoruz ama.
Ya biz İsviçre'ye gittik. Hayatımızda ilk defa ailece, aile dostlarımızla birlikte böyle bir yurt dışı seyahati düzenledik ve küçük bir Avrupa turuydu aslında. Çok da güzeldi. İsviçre, işte Almanya'ya gittik hatta Oktoberfest'e katıldık, Fransa'ya.
Fransa'ya da gittik.
O kadar mı?
Avusturya'ya gittik bir de.
Aa, bir de Avusturya'ya gittik. Sonra döndük Türkiye'ye geri. Minibüse bir, bir pansiyon kiralamıştık İsviçre'de. Onunla gidiyorduk. Dağın tepesinde böyle Alp dağlarının şey eteklerinde bir, bir köy evi gibi bir şeydi.
Çok güzeldi ya.
Ama köy evi diyorum da hani yakına alakası yok köy eviyle. İnanılmaz güzel bir yerdi. Neyse arkada herkes sızmıştı, uyumuştu. Şoför uyumasın diye beni öne oturttular. Ben şoföre yol tarifi falan yapıyorum. Ondan sonra orada kaldı benim gözlüğüm. Neyse soru bu değildi. Benim bir buçuk gözlerim. Ama takmıyorum.
Benim gözlerim beş buçuk altı.
Kavanoz gibi.
Ben takıyorum. <laughs> Şu an lens takıyorum, evet. Arkadaş bulma problemi yaşadık mı?
Ya ben arkadaşlar sen, sen yaşamadın.
Ben yaşamadım ya.
Bence ben yaşıyorum. Hala da yaşıyorum biliyor musunuz? Yani böyle ay bir anda bir dertleşme havasına girdim ya.
Evet. Ağlayacak gibisin. Ben de sana bakıyorum aynen.
Ağlayacak gibi oldum. Kafamı da koydum ya bir uykum geldi.
Ya biraz kalkalım.
<laughs>
Çok salmışız ya.
Arkadaş bulma konusunda problem nasıl yaşıyorum biliyor musunuz? O böyle kafamın uyuştuğu, beni güldürebilen, böyle enerji dolu, iyi bir dinleyici olan, gerçekten içten pazarlıklı olmayan, ikiyüzlü olmayan, dedikodumu yapmayan insan bulabilmek çok zor. Çünkü insanlar güzel mi yetişmiyor, kaliteli böyle pırlanta gibi insan mı kalmadı etrafta bilmiyorum ama e, kurduğum ilişkiler hep çok yüzeysel oluyor son zamanlarda. Çok sosyalim, kolay ilişki kurarım insanlarla, okey. Ama arkadaşlık dediğimiz böyle sağlam arkadaşlıksa onu bulmak çok zor. Yüzeysel sohbeti herkesle yaparsın. Ama onlar arkadaş olmuyor bence.
Katılıyorum.
Güzel konuşmaydı. Sen?
Ben cevap vereyim mi? Ben çok sıkıntı yaşadığımı düşünmüyorum.
Ha, ver.
Yani ortaokulda dediğin gibi, seninki gibi sayılı arkadaşım. Bana öyle bakıp gülme. <laughs> Sayılı arkadaşım vardı ortaokulda ama beni hani en çok gelen eskiden herhalde Robert'e böyle İstanbul'a hiç bilmediğim bir şehre gidiyor olmak.
Bildiğim bir şey.
Hani orada böyle şey olmuştum. Hiç arkadaş bulabilir miyim acaba gibi geriliyordum ama orada da mesela yurt, yani okul başlamadan önce bir oryantasyon haftası vardı. O oryantasyon haftasında çok fazla insanı yakından tanıma fırsatım oldu. Bayağı sosyalleşmiştik. O gün bugündür bolca arkadaşım var yani, mutluyum. Ama yine bir yakın çevre tabii ki her zaman onlarla.
Çok şanslısın. Evet. Ve sen sürekli aynaya mı bakıyorsun?
Evet, o sorun mu?
Soru tabii ki aşkım. Şaşı gibi çıkacaksın. Kamera orada.
Arkadaşlar, ben ileri görüşlü bir insan <laughs> olduğum için.
Arkamızda kocaman bir ayna var bize.
Ben nasıl çıktığımda aynadan bakıyorum sürekli. Size bakmak hiç aklıma gelmiyor. Kusura bakmayın.
Sen kameraya bakmaya çalış.
Artık kameraya bakacağım.
Smoothie mi? Milkshake mi?
Smoothie.
Bence de smoothie. Ama çilekli, sütlü ve az ballı böyle bir milkshake de olur. Ya aşkım milkshake'ler o kadar şekerli oluyor ki dışarıda.
Neyin milkshake'i biliyor musunuz? Shake Shack var. Yediniz mi hiç bilmiyorum. İstanbul mesela İstinye Park'ta var.
Aa, ben hiç yemedim.
Ben onu çok seviyorum. Milkshake normalde sevmem. Hele böyle şeyin Burger King'in falan olanları bana erimiş dondurma gibi geliyor.
Aa, yedim. Ve çok şekerli.
Ama smoothie falan daha fresh, iç açıcı oluyor. Ben onları seviyorum.
Bence de. Geçen gün bu arada ben bir tane smoothie istedim, bana kivili oralet geldi. Sen onu biliyorsun değil mi?
<laughs>
Rezalet yani. Dondurulmuş kivili oraleti böyle. Atmışlar blender'a. Zızlatmışlar. O kadar kötüydü. Keşke para iadesi isteseydim. Neyse. Hmm, göbek isimleriniz var mı?
Buse.
Yalan söyleme.
Seninki de Aslı.
Bu arada doğru.
Ne? Öyle bir şey.
Ama o değil ki göbek ismi. Cennet Saadet.
Hayır, o, o adım direkt.
Evet.
O göbekle ne alakası var?
Yani göbek adı odur ya.
Göbek adı böyle şey denmiyor mu?
Hani koyacakmış da bu olmasaymış.
Vazgeç. E sende var cennet zaten. Bizde var.
Var. Yani kimlikte yazan isimlerimiz Cennet Deniz Esensu, Saadet Derin Esensu. Biri onunki babaannemin ismi, benimki anneannemin ismi. Allah rahmet eylesin. Ee, ama göbek isimlerinizi, isimlerimizi soruyorsanız bana Aslı düşünüyorlarmış ilk.
Bana da Buse.
Bu arada yalan, Buse de bana düşünüyorlarmış.
Hayır, sen hep yanlış anlıyorsun. Anneme soralım. Konuk oyuncu.
Annem hatırlamıyor ki. Aşk mı para mı mı? Yani şimdi param, param çok olsa güzel olur. <laughs> Düşündüm de. Hani parası çok olup aşkı bulamayan çok insan var. Refah içinde yaşıyorlar.
Ya aşk olmasa olur mu? Olur.
Olur.
Para olmasa olur mu? Olmaz.
Olmaz. O yüzden para diyorum.
Para.
Ama ikisi birlikte olursa ne ala.
Üçüncü bir kardeşimiz olsun ister miydik?
Düşünüyorum. Ay isterdim sanki ya. Bir erkek kardeşimiz olsa. Kız da olur, hiç fark etmez. Düşünsen böyle onu sürekli seveceksin, hediyeler alacaksın. Senden böyle
Bir şey söyleyeceğim. Sen şu an o hep bu boylarda kalacakmış gibi hesap ediyorsun.
tamam büyüsün.
Benim gibi ergen olunca ne yapacaksın?
Ay sıkıntı değil, ben o, o konuşamadım. Aramızda yirmi iki yaş olacak yani. Benim çocuklarımla falan takılır yani.
Çok komik. Küçükken çok isterdim yani.
Dayısıyla yaşıt var. Düşünsene, çocuğum olacak dayısıyla yaşıt.
Var böyle ya. Benim yurtta falan arkadaşlarım var. Her...
Bu kim dayım? <laughs>
Ne be? Ben küçükken çok istiyordum kardeşim olsun. Çünkü Deniz bana hep şey hikayesini anlatıyordu. İşte senin olmanı ben istedim, o yüzden oldun. <laughs> Yani hep böyle işte küçük kardeşim olsun çok istedim. Böyle giydireyim, seveyim, kucaklayayım falan ama şu an değil, bakınca diyorum ki iyi ki olmamış. Çekilmem.
Niye ya? Çekilmez mi?
Bir şey söyleyeceğim. Ben küçük kardeş olmaktan çok memnunum. Ortancı olmayı hiç istemezdim.
Abi küçük kardeş olmak nasıl bir şey acaba?
İster miydim ortancı olmayı?
Keşke küçük kardeş olmayı deneyebilseydim.
Bence ben daha iyi bir büyük kardeş olurmuşum. Bence biz rol değiştirsek çok her şey daha düzgün olabilirmiş.
Belki de.
Ama yok ya, sen mesela bana sen bana çok kızardın.
Benim akıl yaşım... <laughs>
<laughs> Gerçi ben de sana çok kızıyordum.
Doğru. Ben Y K S'de birinci olmadım. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Birkaç kişi bunu sormuş. Ben ne sınavına girdim? TEOG sınavında birinci oldum.
Yani liseye girdiği sınav.
Evet. Tom ve Jerry olsaydınız hanginiz Tom olurdu, hanginiz Jerry? Ben Tom olurdum.
Ben Jerry olmak istiyorum.
Belliydi.
Ben Jerry olmak istiyorum. Daha tatlı.
<laughs> Böyle demezsin. Hayır. Ben bence Tom olurdum çünkü böyle daha...
Avcı. Tom büyük olan değil mi? Kedi olan.
Evet, evet.
Ben Jerry olurdum.
Hayır, senin bence zıbırlığın seni Jerry yapıyor.
Yaramaz, zıpır.
Ben biraz daha kuralcı olmam bence beni Tom yapıyor. Birbirinize benzediğinizi düşünüyor musunuz?
Ay birbirimizden birbirimizden çok farklıyız bence.
Bence de çok aşırı zıtız bana göre. Küçüklükten beri birbirinize itiraf etmeniz gerektiğini hissettiren olay.
Ben bir tane takla atan köpeğimiz vardı. Sen atmış olmayasın onu aşağı. Dördüncü kattan aşağı düştü.
Kendi takla attı.
<laughs> Bir tane pazardan aldığımız bir oyuncak vardı böyle.
Takla attı ama çok güzeldi.
Çok güzeldi. Hem böyle havlıyor havlıyordu hem de ters takla atabiliyordu. Çok iyi bir robottu. Robot köpek. Bir gün kendi kendine şeye koymuşuz onu. Açık koymuşuz herhalde. Ters takla atarak dördüncü kattan aşağı düşüp bozuldu.
Atabildin mi şimdi?
Atmış olmayasın.
Atmadım. Niye atayım ya? Seviyordum ben onu. E, Derine tek sorum yulafa devam mı? Değil.
Nasıl?
Yani çok seviyorum. Mesela evet.
Dolapta üç paket gördüm bugün.
O yüzden çok kahvaltı falan edemediğim için yulafa şu sıralar ara verdim ama bu sevmiyorum demek değil.
Bayılıyor. Hala bir at yani arkadaşlar.
Çok seviyorum.
O konuda hemfikiriz.
YouTube kanalı açmayı Derin düşünüyor mu? Hayır, düşünmüyor.
Düşünmüyorum. Benimkinden devam.
Seninkinden devam. Hangimiz daha hamarat?
Yani sen de hamaratsın ama ben kendimi gerçekten hamarat buluyorum.
kırk yılda bir gaza gelirsin mutfakta bir şey yapmaya ama geldim.
<laughs> Hiç de bile. Ben çok gaza gelirim. Evde sürekli sushi yapıyorum.
Tamam, şimdi kendi elinde bilmiyorum onu. Bizim beraber yaşadığımız döneme ithafen diyorum.
Ha evet.
Yani annem böyle çağırır. Deniz gel bugün salatayı da sen yap. Deniz gitmez. Ama kırk yılın başı bir gitti mi de bütün sofrayı kendi de donatacak şeyi hamaratlığı vardır.
En çok neyi sevmiştin yaptığım yemeklerden? Bir kere noodle yaptım ya, onu çok beğenmiştim.
Ya o çok güzeldi. Bak canım çekti. Getir lan onu söyleyeceğim.
Noodle mu yapalım?
Canım çekti. Bak hem Malezya dedik şey dedik böyle bir kabardı damarlarım.
Olabilir. Sen bir keresinde brownie yapmıştın.
Kalıyor.
Keçi tüy sütünden tereyağıyla.
Bir, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
O kadar ağırdı ki keçi yiyor gibiydik.
O mükemmel bir tarif ama kullandığımız tereyağı market tereyağı gibi değil, böyle doğal falan keçi gibi. <laughs>
Gerçekten keçi yiyor gibiydik. Kakaolu keçi kemiriyorduk yani o brownie yerken. Rezaletti. Hani nimet diye çok da üstüne gidemeyeceğim ama
Ama bir şey söyleyeceğim. Benim hamarat olmadığım anlamına gelmez.
kesinlikle hamarat. Yaptım yapıyor. Mesela Doritos cipsi yapıyor yulaftan. Ay pardon yulaftan değil, yufkadan.
Yufkadan.
İşte salça malça sürerek.
Güzel oluyor gayet acılı macılı.
Tabii acı çok seviyorum.
Ben de senin Deniz'in şeyini unutamıyorum. Lisede mi ne, ortaokulda bir dönem her gün cupcake pişiriyordu tepsilerce. Ve çok kötüydü.
Ya sevdiğim insanlara gayet güzeldi, yalan söyleme.
<laughs> Hayatımda cupcake yememiş bir insan olarak Deniz'inkiler çok iyi geliyordu. Ama sonra gerçek bir cupcake yedikten sonra yıllarca yediğim şeyin tereyağlı bir sos olduğunu anladım. O yüzden bak keki çok güzeldi ama keki her insanoğlu yapacak beceridedir, tamam mı? Üzerine sıkılan o kamerası...
Benim kremam kötü oluyordu.
Ay bak kulağının tarif çok kötüydü büyük ihtimal çünkü çok fazla tereyağı koyuyordu ve hani şöyle tarif edeyim, sıktığı an erimeye <laughs> geçiyordu o şey.
Ha.
Bazıları yetmiyordu falan. Ye-, çirkin olanları annemle bize ikram ediyordu zaten. Güzel olanları ertesi gün arkadaşlarına götürüyordu.
Bir keresinde hatta doğum günü vardı bir arkadaşımın. Ee, böyle çok da iyi anlaşamadığım bir insandı. Şu an nefret ettiğim insanlar arasında. Bir tepsi cupcake yaptım ve onun doğum gününe denk gelecek şekilde bütün sınıfa ikram ettim. İkram etmeden önce de çıkıp sınıfta bir konuşma yapmıştım. Merhaba arkadaşlar, ben X kişisiyle bu zamana kadar çok iyi anlaşamadım ama e, aynı sınıfa denk geldik. Aynı okuldayız şu an ve bu bizim için bir milat olsun. Ben e, senin doğum gününü kutlamak istedim. Mutlu yıllar dedim ve sonra ne oldu biliyor musun? Arkandaydı kanka, tepsiyi verir misin dedi. Sınıftaki bir ayı, çok affedersiniz, <laughs> cupcake'in üstüne oturmuş. Ay deli ya.
<laughs> Hayır. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerden gelen birçok soruyu daha cevapladık. Bunlar editlenecek, Deniz istemediklerini atacak. Ee, abone olun kız kardeşime.
Derin'i takip edebilirsiniz. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. YouTube'dan çok daha aktif bir şekilde Instagram'da vakit geçiriyorum, vakit ayırıyorum. Çünkü daha kolay orada içerik üretmek. E, storylerle hayatıma, hayatımıza eşlik edebilirsiniz. Ve videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz on beş sene sonra.
<laughs>
Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Çok iyi bir videoydu Derin.
Instagram hesabından çıkıyorum.
iki milyon izlenecek bu şimdi, görürsün. <laughs>